Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 50 rank Edgar kasıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Şöyle yeni etkinliklerimizi falan alalım. Evet, şöyle duello falan. Evet arkadaşlar, şimdi oynuyoruz bakalım. Hemen hızlıca oynayalım çünkü zamanımız kısıtlı arkadaşlar. Zaten yarın falan devam edeceğiz. Bayağıdır video gelmiyordu bu kanala. Artık gelecek arkadaşlar. Bu kanalda biraz sıkıntılar vardı, o yüzden artık yaşamayacağım onları arkadaşlar. O yüzden çekebileceğim. Daha fazla Brawl Stars videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ana bu kaç hesaplaşma lan? 3 hesaplaşma mı? Ne oluyor? Edgar'a bak ya. Üzerime sıçrayacak. Gel lan. Hadi gel buraya hadi. Kaç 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 kaç.
Yok ya, öldük. Çok sıkışmaya gidiyoruz arkadaşlar ya, neyse. 36 kademe yaptık, devam devam. Video dışında Edgar'ı çok oynuyorum zaten. 36 kademe yaptım belli zaten. 50 kademe yapıyoruz arkadaşlar. 50 kademe yapıyoruz yani. Ve o kupa kutusundan acı zaten çok az bir günü kaldı. Şurada 2 gün 3 gün bir şey kaldı. Allah Dynamike. Hayır. Hadi şurada saklanalım. Evet aldık onu, çok iyi. Ama hayır. Evet, süper özelliğimiz olsun. Yine ikinci olacağız galiba. Önce beni sen kurtarabilirsin Squeak. Hadi Squeak yaparsan ben uzaktan vuramıyorum. Önce yakından vurabilirim. Yok ya, ikinci olduk yine. Ama 7 kupa alıyoruz en azından. Tekrar oynayalım. Burada Edgar gümüş biraz kaldı. Vallahi Edgar çok iyi oynuyor. Ultra kutudan Mecha Edgar çıksın istiyorum. O zaman o ultra kutuyu alacağım arkadaşlar. Yine hatta o kutuyu alacağım. O Dynamike kasıyor ya. İnternet şimdi sırası mıydı ya?
Evet. Hayır Dynamike buraya gel. Dynamike öleceğim, buraya geç, ben seni korurum. Allah şey de burada. Hadi. Evet aldım. Son anda. Şuraya saklanayım. Burası olmaz ki. Şöyle. Hayır öleceğim. Öleceğim öleceğim, lütfen lütfen. Allah. Hayır. Kalkan gelmiyor ki bir türlü. Frank tehlikeli, hayır. Hayır hocam. Hocam ölmek istemiyorum ya Frank. Frank çok sıkıntı ama ya. Edgar Frank'in şansı olmaz. Neyse bir maçta oynayalım. En azından 37 kademe yaparız arkadaşlar Edgar'ı. Ben video dışında biraz daha oynarım zaten Edgar'ı. Hadi Dynamike ya, istek at ya da atmıyorsan atma. Bana güzel bir takım gelsin ya. Böyle de kasamıyoruz ki yani. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Oo. Sıkıntımız var. Evet şöyle. Allah. O ne lan? Piper orada pusmuş. Gerizekalı ya. Allah. Emz niye doğdun ya? Şimdi doğmanın sırası değil mi?
Hayır hayır ya. Ananı sikeyim ya. Tövbe. Kaç Ems kaç. Kaç Ems kaç. Bağırtma beni. Bak Edgar'ı hiper şarjı da bak. Tamam ben de öldüm. Kaç. Allah ne verdiyse. Allah. Piper'a bak ya. Ya of ya, öldürdüm onu da, ben niye gaza gidiyorum mal gibi. Ya sen onları yener misin be? Yukarı kaçsana mal. Bizim takımda böyle mal oldu işte. Duydum, mal oldu işte. Mal. Hem de gerçekten gördüğüm en mal kişilerden birisi gerçekten. Yukarı kaçsana oğlum, onlarla savaşabilir misin sen? 10 yüklü neredeyse. İlk Surge var yani, Surge biraz tehlikeli, bu da tehlikeli. Yani benim takım biraz tehlikeli oldu Edgar. Edgar zaten benim lan, neyse. Bir durma geçiyorsun be kardeşim. Şurada saklanayım ben ya. Gaz ne yapıyorsun?
Allah! Ya of ya. Düşünce o da kupalamadı. Ya neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun maalesef. Bu kadar yaptığı zaman yetmiyor, ne yapayım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şuradan Brawl Pass'i de açalım zaten. Şurada kaç gün kaldı Brawl Pass'inde? 2 gün kalmış zaten. O destansı bir şey çıkacak. Yok ya, DP çıktı. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.